Faşizmi yıkacağız 1 Mayıs'ta Taksim'e. Dünyanın bütün işçilerinin birlik, mücadele ve dayanışma günü olan 1 Mayıs yaklaşıyor. Her 1 Mayıs'ta dünyanın dört bir yanında işçiler ve emekçiler hep bir ağızdan attıkları sloganlarla, yaptıkları yürüyüşlerle kapitalist sisteme karşı duydukları öfkeyi de dile getirirler. Çünkü 1 Mayıs işçiler ve emekçiler için bir kutlama günü olmanın yanı sıra kapitalizme karşı bir savaş günüdür de. Emperyalist kapitalist sistemin insanlığa açlıktan, yoksulluktan, savaşlar ve yıkımdan, acı ve gözyaşından başka vereceği bir şey kalmamıştır. Buna rağmen tarih sahnesini terk etmemek için doğayı ve insanlığı yok etmeye devam etmektedir. Zaten açlıkla sınanan yaşamlarımız salgının büyüttüğü yıkımla katlanılamaz hale geldi. Alınmayan önlemler, verilmeyen destekler, on binlerce işletmeyi iflasa sürükleyen yasaklar, Kod 29 belasının işsizlik cehennemine savurduğu binlerce işçi, adeta bilinçli bir kışkırtma haline alan kadına yönelik resmi saldırılar, öğrencilere dönük amansız saldırı, soluksuz baskı, baskı, baskı. Artık toplum olarak nefes alamıyoruz. Birleşik Devrim Cephesi'nin her adımını büyük bir şiddetle, baskıyla boğmaya çalışıyor dinci faşizm. En sıradan eylemlerde bile bunu yapıyor. Emekçi yığınlar açısından harekete geçmenin bedeli her geçen gün ağırlaşıyor. Buna rağmen işçi eylemleri, kadın eylemleri, öğrenci eylemleri, Kürt halkının gösterileri sürekli yükseliyor. İşçiler, emekçiler, yoksul Kürt halkı, Aleviler, kadınlar, gençler. Sisteme karşı böyle bir öfke ve dinamizmi arkamıza alarak gidiyoruz bu 1 Mayıs'a. Öne atılarak gösterilecek cüret beklenenin ötesinde bir karşılık görebilir. İşte tam da bu yüzden 1 Mayıs'ta başka alanlarda değil, 1 Mayıs alanı Taksim'de olmak daha da önemli. Çünkü Taksim Meydanı'nın adı 1 Mayıs'la olduğu kadar devrimle de özdeşleşmiş durumdadır. 1 Mayıs'ı sokağa çıkma kısıtlaması adı altında yasakladılar. Bu iki yüzlü yasaklarını hiçbir zaman tanımadık. 1 Mayıs'ta asla tanımayacağız. O gün yasağa rağmen çalışmak zorunda olan tüm işçiler grev yapın. Evde kalmaya zorlanan işçi ve emekçiler sokağa çıkın ve hep birlikte Taksim'e 1 Mayıs eylemine gelin. Yasakları ve yasaklayanları tanımadığımızı hep birlikte Taksim Meydanı'nda haykıralım. 1 Mayıs'ta 1 Mayıs alanı Taksim'e. Fabrikalar, tarlalar, siyasi iktidar, her şey emeğin olacak. Şimdi devrim zamanı. Mücadele Birliği Platformu.
Devrimin şanlı dalgası dünyamızı kaplıyor. Gün gelir, gün gelir, zorbalar kalmaz gider.
Gün gelir, gün gelir, zorbalar kalmaz gider. Devrimin şanlı yolunda kül gibi savrulur gider. Devrimin şanlı yolunda kül gibi savrulur gider.